Kriptokoin nokta com'a gidiyoruz. Detay şu şekilde. Kritik rapor Avrupa'da o altcoin'ler revaçta. Aslı Dinçer'in yazısına bakalım. Avrupa'da ve Avrupa'da Bitcoin ve altcoin'ler için benimseme arttıkça ve düzenleyici çerçeveler geliştikçe uyumlu stabil coin pazarın önemli bir payını geçir, ele geçiriyor ve bölge genelinde kullanımlarında kayda değer bir değişimin sinyalini veriyor. İşte detaylar denmiş. Araştırma firması Kaiko ve Hollanda merkezli kripto borsası Bitvavo tarafından hazırlanan yeni bir rapor Avrupa'da kripto para birimi ticaretinin genişlediğini, euro ticaret hacimlerinin arttığını ve stablecoin kullanımının yeni düzenlemelere uyum sağladığını vurguluyormuş. Rapor iki bin yirmi dört yılı boyunca euro cinsinden işlem hacimlerinin sürekli olarak iki bin yirmi üç ortalamasını aştığını ve Mart ve Kasım aylarında her ay kırk iki milyar doları aşan zirvelere ulaştığını ortaya koymuş. Araştırmacılar bu durumun Euro'nun kritik para piyasalarındaki artan rolünü yansıttığını belirtmiş. Ee, e, Euro bazlı aylık hacimler e, listelenmiş. Volüm anlamında, hacim anlamında. O altcoin'ler Avrupa'yı domine ediyor diyor. yirmi yedi Kasım'da stablecoin ihraççısı Tether tüm blockchain'lerde Avro'ya sabit stablecoin'i Euro T, E U R T desteğini duyurdu. Tether kararın daha geniş stratejik yönüyle uyumlu olduğunu söyledi. Ee, ve Avrupa'nın stablecoin'lerle ilgili gelişen düzenleyici çerçevelerini gerekçe gösterdi. Muhtemelen MiCA çerçevesini göstermiştir. Stablecoin şirketi tüm blockchain'lerde Euro T, E U R T desteğini durdurduğunu ve tokenların basımını durduracağını söylemiş. Ee, buna rağmen Euro destekli stablecoin'ler iki bin yirmi dört yılı boyunca üç yüz milyon dolara aşan aylık hacimlerle başarılı olmuş. Kasım ayı yaklaşık sekiz yüz milyon dolarlık işlem hacmiyle en yüksek aktiviteye sahne oldu diyor. Haberin detayları var. kriptokoin nokta com'dan Aslı Dinçer'in yazısına bakabilirsiniz.